Focus sekiz Total Station ile birlikte Survey Pro yazılımını kullanıyoruz. Survey Pro yazılımında ilk önce iş açmayı göreceğiz. Mevcut sürüm beş dört bir versiyonu. Açıldıktan sonra zaten bize hemen hızlı ölçüm menüsü geliyor. Ondan sonra da düzeçleme ekranı geliyor. Düzeçleme ekranı elli saniyenin altındaki ayarlamalardan sonra kendisi otomatik olarak çim kompansatörlü düzeçleme sağlıyor. O yüzden e, tamamen sıfırlamamıza gerek yok sahada kullandığımız zaman. Şimdi demo modda çalıştığımız için, bir tanıtım yapacağımız için kompansatörü devre dışı bırakıp düzeçlemeyi kaldırıyorum. Bunu yaptıktan sonra yeşil çarpı demek onaylama anlamına gelir yukarıdaki. Kırmızı çarpı demek ise onaylamadan çıkmak anlamına gelir. Burası hızlı ölçüm menüsü. E, F bire bastığın zaman her zaman bu menü çıkar. Ama bundan önce Survey Pro ile çalışırken e, bir çalışma yapmak için her zaman bir iş açmak gerekiyor. Şu gördüğün e, klasör şeklindeki yerden yeni iş açabiliyoruz. Ama e, şuradaki simgenin de ne işe yaradığını anlatayım önce. Burası zaten simgeden de anlaşıldığı gibi yatay açı dairesini, şu anda yüz altmış beş yetmiş dört sıfır dört olan yatay açı tablasını sıfırlamaya yarar. Sıfırladık. Ya da istersek tam silsile, yarım silsile yöntemiyle çözeceğimiz gibi istediğimiz bir açı değerini de oraya verebiliriz. Şimdi gördüğünüz gibi yeşil okey geldi, kırmızı çarpı geldi. Yeşil okey ile tanımladığım zaman elliye ayarlamış oluyorum. Bunu zaten e, istasyon kurarken tekrar kullanacağız. Şimdi iş açmaya geçelim. Yeni iş açalım diyelim. Bu gördüğünüz ekranda şurada en son açtığınız işler gelir. Buradan aça bastığınızda herhangi bir işi açabilirsiniz. Göz ata bastığınızda herhangi bir klasörün içerisindeki Windows menüsü gibi gezinme yapabilirsiniz. Herhangi bir klasöre girebilirsiniz. İçerisinde gezip kendi işinize göre mesela mahalle olarak Ataköy diyelim. Ataköy mahallesine ait bir işi kendi klasörü içerisinde de açabilirsiniz. Buraya da iş ismini gireceksiniz. Bugünün tarihiyle gelir. Bunun yerine şöyle bir şey yapabiliriz. İşte diyelim ki ada parsel olarak çalışıyoruz. yüz kırk bin dört yüz yirmi beş adaya yirmi üçüncü parsel olarak adlandırabiliriz. Şu anda iş açma bir yerde e, iş arama, göz ata girdiğimiz için, bir iş aramaya girdiğimiz için iş yok dedi. Yeni iş açacağımız zaman Total Station'larda koordinat veri tabanı kullanmayacağız zaten. Şu anda onu yüklüyor yine de. Ee, yeni iş açacağımız zaman tekrar göz ata bakıp Ataköy'ün içerisine işte bin dört yüz yirmi beş parsele yirmi üç şey yirmi dört bin beş yüz, bin dört yüz yirmi beş adayı yirmi üçüncü parsel olarak adlandırıp yeşil OK ile oluşturduktan sonra ne yaptığımız zaten dizin klasörünün altında gözüküyor. İsim burada gözüküyor. En son ayarlarımız da burada gözüküyor. Ayarları bir kere yaptıktan sonra zaten bir daha hiçbir şeyine dokunmayacağız. Önemli olan şurada projeksiyon yok yazması. Projeksiyon var ise bu ölçtüğümüz ölçüleri deniz yüzeyine, projeksiyon yüzeyine indirgemeye çalışacak. Böylece ölçtüğümüz açı, sahada ölçtüğümüz, topografyada ölçtüğümüz gerçek açı veya e, uzunlukla aynı çıkmayacaktır. Ayarlara girmiyorum en son yaptığımız ayarlarda çünkü. İş oluştur deyip çıkıyorum. Şu anda işi oluşturduk.